Geç geç.
Ya bak bu adam sollamaya falan çalışıyor, beni delirtiyor ha.
Hiçbir şey çalışmıyorum. Çok yavaşsınız amına koyayım.
Oğlum önümdeki yavaş değil.
Pardon. Ananı sikeyim, ne yapıyorsun?
Pardon.
Şimdi ben sana yavaş göstereceğim
Lan oğlum dur.
Lan bırak beni.
ben.
Bırak.
Geçtin mi Şido?
Ben sana yavaş göstereceğim.
Sola geç amına koyayım lan, sıkıştı.
Bekle. Oh!
Oha!
Sikeyim ya yok.
<laughs> Boku yedik amına.
Oğlum biraz yavaşla yavaşla. Kurtar da arkada kal amına koyayım ya.
Geri geleceğim mi?
Acilen servise gidin vay amına koyayım.
Var ya.
Yol çok güzelmiş bu arada.
Tamam Poyraz bekle ben geç. İlerle matkap.
Duramadım ki oraya kırdım.
Ben de duramadım ya, çok komik. Ama çarpmadım, iyi oldu.
<laughs> Herhangi birisi boku yiyecek bak.
Aga benim param yetmiyor.
<laughs>
Hayırlı olsun.
Bu arada Fortus burada çarpmasaydı da zaten burayı çıkamazdı büyük ihtimal.
<laughs> Evet. Lavuğa diyorum ki yavaşla amına koyayım. Tam arkamda kalacak, basıyor gaza amına koyayım. Ucu ucuna.
<laughs> Gaza basmasa çıkamayacak.
Aynen hatalı sollayan benim ya amına koyayım, suç bende.
Hayır, hatalı
Gaza basması çıkamayacak.
Matkap, matkap
sollamadım bak bu arada. Seni çok süper solladım ben.
ilk çektiğimiz videodaki gibi yaptın. Yani dip dibe attın adamı dışarıya.
Aynen.
Ya bu Emre
Takla attı oğlum ya. Hayır.
Aga ben bu arabayı satıyorum ya.
inşallah burayı gelmedi.
Sat sat.
Hurdacıya ver abi 5 lira.
Kanka hasar 2'dir bankadan kredi çekiyorum hasarları ödemek için.
Ya hileli oynasana ya.
100 binlik kredi çektim. <laughs> Borç oldu 300 bin amına.
Şey yap, hile indir.
Şido gaza basıyor mu?
Basıyorum. Bassam Seyit'in dibine yapıştırırım, yine bir şey değişmez.
Ben senin dibine yapışıyorum.
Bir şey değişiyor mu?
Ya.
Tır geliyor ha, karşı şeritten tır geliyor, dikkat.
Ya.
<coughs>
Tamam bir karşılayalım onu.
Bize karşı şeritte değil zaten. Galiba.
Ay.
<laughs> Galiba.
Umarım.
Tek şeride düşüyor. Oğlum bu ne biçim bir yol lan?
Aga işi nasıl iptal ediyoruz?
F7. Yok F6 mıydı? F6 ya da F7 olması lazım.
Yol çalışması var.
F6.
Ümir.
Ya koyayım yol çalışması.
Ümir'e söyledim lan.
12 bin euro da buradan girdi amına koyayım.
75'e sabitledim, 74'te gidiyorum.
Matkap ve rötarı. Çünkü çok yavaşlar.
Salak işte, şöyle bir hareket yapayım da.
Oha! Oha!
Oha orospu çocuğu.
<laughs> Dağlar yardım.
Saldım Mevrem şehri amına koyayım.
Bak önümüzü kesti bak bak. <laughs> Ananı sikeyim.
Ne oldu?
Şerefsiz.
Hadi yarrağım ya amına koyayım, yürü devam et.
Şerefsiz.
Ne oldu ne oldu?
Hiç kurusun.
Senden öcümü çok pis alacağım.